Terk edilmiş köy evi aldık. Şimdi onu yeniliyoruz. Part on beş. Hatırlarsanız bu küçük oda bu şekilde gözüküyordu. Buraya bir gardırop ihtiyacımız vardı ve Mirobi dedi ki bu gardırop buraya çok güzel olur. Şimdi dolabı kurması için Baturay'ı çağırdım. Böyle işleri bizde Baturay yapar. İçerisinden bir şema çıktı ve şemayı takip ederek çok rahatlıkla kurulumu gerçekleştirdik. Kurulumu gerçekleştirirken ufak tefek kazalar da yaşadık tabii. Ürünün kurulumu çok basit. Kendiniz çok rahatlıkla kurabiliyorsunuz. Ben böyle işlerde Baturay'dan destek alıyorum çünkü işini çok temiz yapıyor. Dolabın arkasındaki suntaları da çiviledikten sonra dolabı kaldırıyoruz. Ve Baturay rafları yerleştirdikten sonra çekmecenin kurulumuna başlıyor. Çekmeceleri de bitirdikten sonra dolap yerine yerleştiriyoruz ve son olarak Baturay bir kontrol yapıyor. Çünkü kapaklar bazen üst üste oturabiliyor. Neyse, herhangi bir sorun yok, gayet güzel oldu diyor ve dolabın son hali bu şekilde. Size detaylı bir şekilde içinde göstermek istiyorum. Şöyle yanlarda rafları var ve ortada da askılığı var. Aynı zamanda üstünde bir rafı ve iki adet çekmecesi mevcut. Ben çok beğendim. Sizce nasıl olmuş?